Selam millet, bugün server gençler, gördüğünüz gibi Speed Eggwars'ta Aziz'le beraberiz gençler. Hoş geldin Aziz kardeşim.
Hoş bulduk Hakan kardeşim.
Evet gençler, gördüğünüz gibi Bonds haritasındayız. Biliyorsunuz Speed Eggwars'ın ilk videosunu Bonds haritasında çekmiştik gençler. Çok güzel de bir video olduğunu düşünüyordum. Onda videonun sonundaki şeyden gidebilirsiniz. Her neyse hemen gençler 20 tane şey oldu. Bunlar level atlattırılmış durumda zaten. Aziz kardeşim ortaya gittin. Ne yapıyorsunuz Aziz kardeşim?
Kanka ortaya gitmedim ben.
Bahset bakalım, hiç konuşmuyorsun ha.
Kanka valla sana şöyle diyeyim, serinin adı çok hoşuma gitti ve ben de hemen kırdım yani.
Harbi mi? Oha, ciddi misin?
<laughs>
Kardeşim <laughs> yavaş ol. Şey ya, niye bu şöyle? Ben 4 tane şu an Obsidian'a şey alıyorum.
Kanka adamlar bize geliyor, bizi kıracak. <laughs> Hop ama ne olacak?
Oha. Ne olacak?
Gelemeyecek.
Aziz kardeşim onları aşağı atacak sonra değil mi? Aziz kardeşim.
Ama atamadım. Atamadım. Ama kıramaz herhalde.
Atamadı. <laughs> Kıramaz şu an, kapattım aynen.
Yumrukla mı kıracaksın kardeş? Hadi bay bay.
Helal. Helal kardeşim. Oha, TNT döşemişler base'e. Güm.
Hayır.
<laughs> Kardeşim bunlar ne ayak?
Bizim adam yapmış onu, çılgın ya.
Çılgın ya, harbiden çılgın. <laughs> Süper.
Aa.
Bir dakika. Yalnız bizim adam inşallah şey için uğraşır. Bizim base'deki yumurta için. Yoksa bayağı bir sıkıntıya uğrarız diye düşünüyorum yani.
Yemek. Kanka bu hani bu adam, karşıdaki adam niye öyle setli metli? Zincir setli metli.
Ben de onu anlamadım valla. Şey kit olabilir kanka.
Bizim adam da zincir setli.
Kit olabilir belki.
Ha aynen.
Kit olabilir.
Tamam. Hadi kit olsun.
Hemen. Aynen, hadi olsun.
Bize gold mu geliyor durduk yere, bana mı öyle geliyor ya?
Ne demek gold mu geliyor durduk yere?
Yok tamam boş ver, ben farklı bir şeyden bahsettim.
Aziz kardeşim sen öldün galiba, bir şeyler oldu sana. <laughs> Ne oldu?
Kanka alo. Adana'dan bağlanık.
Yok lan, internette bir şey yok Aziz. <laughs>
Ha. Öldün deyince.
Yok yok, tamam neyse. Hemen şunu kazmaya alıyorum abi. Şu obsidian'ın ikincisini yerleştirelim.
Al.
Basıp sakata gelebiliriz çünkü gençler. Oha, ne oluyor? Korktum lan Aziz.
<laughs>
<laughs>
Ben de korktum.
Çok iyiydi ya.
<laughs>
Oo, acımdan ölüyorum kardeşim, bir dakika.
Oha, hemen et al. Ben aldım.
Aynen, sen şey obsidian alıyor musun?
Nusret etleri aldım ben.
Oo kardeşim.
Kanka Allah doyuruyor. Yemiyorum bak mesela, bayağıdır yemiyorum yani, bir yedim. Kanka obsidian mi alıyor muyum?
Şey bir dakika ha. Aha, adamlar yol yapıyor bize Aziz.
Kanka yapsın.
Tepeden yol yapıyor. Lan lan, arkada arkada Aziz.
Yapsın.
Kıracaklar bizi.
<laughs> Kırsın kaybedelim.
<laughs> Kardeşim ne kadar rahatsın ya.
<laughs> Ne kadar rahat olmak iyi bir şey değil.
Oha, adam obsidian.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan manyak? Çılgın. Ben seni kırmadım mı demin?
Manyağa bak sen, öldüm.
Git bakalım.
Kardeşim öldür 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 öldür.
Ha, öldürdüm.
Kırılıyoruz. He tamam.
Tamam bitti, aksiyon bitti.
<laughs> Oğlum her yerden bize saldırıyorlar Aziz.
Ya artık hatta yoklar yani.
Bir dakika.
O millet niye bu kadar çılgın?
Kardeşim.
Çılgınlıkta master yapmışlar.
Abi diyorum kılıç almam lazım, dur.
Kanka al. Al.
Hoppala dur. Heh.
O bir sürü zaten burası şimdi abi, gerçi kırmak da zor olmaz ki bunu ya. Bu speed.
Yok, speed'de daha iyi. Daha hızlı kırılıyor oğlum.
Tamam işte nasıl kıracağız?
Bir dakika kanka.
Adam atladı lan.
Adam geldi. Geldi geldi.
Kardeşim at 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 at.
Çılgın mısın oğlum?
Helal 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 helal. Süper süper.
Lan bir baktım Hakan'ın önüne bir şey düşüyor.
<laughs> Ya şey obsidianler de açık hala şu an kardeşim, çok ya.
Ha, obsidian açık maçık değil.
Nasıl yani, şeyler de açık. Yumurta şu an obsidian değil hepsi.
Ha.
Aynen. Öyle olması lazım.
Anlamadım.
Bir dakika. Şu an şunları alalım gençler, hemen hepsini obsidian yapıp adamları kıracağız abi. 3 tane takım kalmış zaten şu an. Şunlar şunlar şunlar. Aa, kapalı.
Abi adam yol yapmış.
Şu an yumurta kapalı, süper. Kardeşim bekle, hemen gidiyoruz Aziz kardeşim.
Kanka pembeler bana geldi. Ben pembelere gittim. Acaba hangisi oluyor şu an?
Oo, bilmiyorum acaba hangisi oluyor. Şey ortaya geliyorum. Şeyi açalım. Ya, yan adam kırıldı, maviler gitmiş aynen.
Ya burada eleman
Aziz kardeşim şu diamondları al da diamond'ı açalım bizim base'deki. Şöyle topluyorum abi hepsini.
geriye say.
He?
Saymadın.
Oo Aziz kardeşim.
Hey, selam dostum, ne haber? Hey dostum.
<laughs> What's up man?
Şimşek.
<laughs> Bir geliyorum birazdan.
Ulan ulan, ne yapıyorsun Şimşek?
<laughs> Ölüyorsun galiba Aziz.
Allah için. Ah be. Bir kişi kaldı kanka.
Öldün mü? Harbi mi kardeşim? Olsun, sağlık olsun. Onlar da sona kalsın sonunda.
Derler sona kalan dona kalmaz.
Aziz ölüyorum. <laughs> Aziz öldüm lan, öldüm.
Kanka.
Diamondlar gidiyor. Allah seni cızırtını versin be. Gitti diamondlar be. Aa, Aziz kardeşim çıldırtıyorlar mı beni ya?
Hadi. Aşkım valla korktum şu an.
<laughs> Bir dakika. Şu an iron'ları kasalım da abi, şu adam harbiden çıldırttı beni. Bak şu yeşil adam var ya kanka.
Cidden kanka öyleye benziyor zaten. Akşama değil yani.
Geliyor geliyor adam. Aziz.
Nasıl geliyor ya?
Bizim şeyin orada dur, kapının önünde. Bir dakika hemen.
Ha, zırhım yok ki benim. Dur bakayım kılıcımı çalayım bari. Mılıç.
Salak. Aa, hile adam. Gördünüz mü?
Görmedim.
<coughs> Oha. Oha Aziz, böyle bir şey yok.
Kanka bizim adam yukarıdan çıkıyor. Ne yapıyor? Bize niye bugün hep çılgınlar geliyor ya?
Kanka bizim adam çılgın ya. Harbi diyorum, bizim adam çılgın. Gençler gördüğünüz gibi hep çılgınlarla uğraşıyoruz yani, çılgın.
Aa birini öldürdüm lan.
Nasıl? He?
Kanka buradayım, birini öldürdüm. Oyundan çıkmış adam. Ondanmış.
Oha Aziz hile açmış arkadaşlar.
<laughs> Hile.
Aziz yanımdayken dur nasıl ya, neyse. <laughs> Olmadı.
Adama demek ki son vuruşu ben vurmuşum.
Herhalde aynen aşağı düştü herhalde.
Ha, pembelere gittim ya ben tek başıma. Üçünü aldım.
Aynen aynen. Pembeler gitti şu an.
Biri kaldı.
Pembeler gitti. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Greenlerle biz ezeli bir şeye düşeceğiz galiba.
Kanka onlara da gününü gösteririz.
Oho diyorsun. Ama biraz bekleyelim, kasılalım kanka. Öyle yapalım çünkü hemen kırmayalım çünkü video kısa sürmesin.
Tabii. Diamond nerede? Ben Diamond alayım diyeceğim de Diamond da ortada yavaş be.
Ortada aynen. 5.
O ortada hızlı mıyız? Biz normalde hızlıyız.
Kanka normalde hızlıyız aynen. Aziz kardeşim biraz geç fark ettin ama.
Ana demek Speed Egg Wars.
Ah Aziz kardeşim sen var çok yanlış gelmişsin.
Abi ben bayağı yanlış gelmişim ya.
<laughs> Yani oha.
Yan harita ne taraf? Hop.
Ne oldu?
Biz deminden beri hızlı mıyız?
Evet.
Aynen.
Aziz kardeşim biz de ikiyiz, onlar da iki ya. Söyleyeyim ben sana.
Bizim adam çıktı ya.
Bizim adam çıktı evet.
Açtım bizim Diamond'daki base'i bu arada.
Açtın mı? Süper abi.
Diamond'daki base ne ya? Base'deki Diamond.
Diamond'daki base abi. Aynen süper. Yalnız yukarıdan bir yolumuz var bizim abi. Ona dikkat etmemiz lazım. Oradan her an adam gelip bizi kırabilir.
Bizim adam ne yaptı? Niye çıktı?
Kanka ben anlamadım. Aşağı doğru bir şey düştü galiba orada. Bir şeyler oldu.
Gök yarıldı.
Anlamadım yani. Yalnız bir şey değil mi? Orada niye yolda bizim obsidian var? Zenginliğe bak kardeşim, böyle bir şey yok ya.
Kanka işte bizim adam çılgın dedim ya sana.
Aa çılgın, tam çılgın. Aa, ben bayağı bir obsidian şey ne obsidian'ı?
Ha aç bizim Diamond, bizim base'deki Diamond'ı aç.
Diamond aldım geliyorum. Açık zaten, açık değil mi? Açtım dedim.
Ha işte az daha aç.
Bir az daha aç.
Genişlet.
<laughs> Genişlet tamam, aç, açıyorum. Ona bir tane daha açtım kardeşim. Setleri yapıp hemen adamlara gideriz herhalde birazdan.
Merhaba dostum.
<laughs> What's up dostum? <laughs>
Geliyor kanka. Hadi.
Sen oğlum bu hileydi.
Oo eline bak.
Hile bu. Kaç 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 kaç, base'e kaç.
Oo git git git. Lan bir tane daha geldi. Ne yapacağım? Ah.
Kaçacaksın kardeşim, öldün herhalde.
İşte buna kaza derim. Bak senden hızlı base'e geldim.
Bir dakika. Şu diamondları bir daha açalım da Aziz alma diamondları. Alma alma.
Kanka al 5 tane atıyorum.
Çıldırıyorum. At kanka.
Atayım.
25'e bir level daha atlatalım gençler. Daha sonra biraz kasılıp gideriz diye düşünüyorum ama nasıl gideceğiz bilmiyorum şu an. Bayağı bir sıkıntılı olacak gibi gözüküyor. Aziz kardeşim. Adamlarda hile var. Ne yapacağız?
Çıldırıyorum yani ben çıldırmayı bilmem fazla da.
Bir dakika.
Çıldırdım çıldırdım.
Çiv diyor. <laughs> Bir dakika kardeşim. <laughs> Şuradan alalım bir şey daha.
Bizim yumurtam çok tatlı duruyor ama.
Değil mi kardeşim, ne kadar tatlı ya. Şuraya bak. Çünkü bizim yumurtamız kardeşim yani.
Tam böyle tam böyle patlatmaya değer bir yumurta.
Niye? <laughs> Kardeşim patlatmayın yumurtamızı ya. Ne istiyorsun? Ortada adam yoktur inş. Hemen diamondları aldım geliyorum.
Bir dakika şunları. Kanka sen yazsana, ben iki etki etmiyor. Sen hani YT yazıyor ya sen.
Ha ha diyorsun. Bekle bir dakika.
Evet tabi tabi.
<laughs> Bir dakika. I rec.
<laughs> Hayır.
Haçkır.
Aa yazmıyor.
Yazdım. Aa yazmıyor evet.
Aa YouTuber yaz.
<laughs> Ha kardeşim olmadı işte ya, olmadı.
Solo da yazıyordu ya.
Neyse <laughs> bir dahaki sefer artık yani. Lobide falan yiyor bunlar.
Neyse.
<laughs> Aziz kardeşim.
Lobide gelin lan.
Aynen. Bir dakika, 17 var abi. Azıcık daha 20. 21.
Kanka bende 10 tane var. Bende 10 tane var.
Oha oğlum söylesene, ben şeylere gidip ortaya gidiyorum.
Kanka demedin ki.
Kardeşim ayıptır ya. At.
Sende kaç tane var dedim mi?
Aa, kardeşim şu an bir dakika. Son level kardeşimiz. Ben şöyle.
Oo speed oldum.
Ben hemen şey yapıyorum. Seti yapıyorum kardeşim.
Diamond kazma.
Sen
Ha yap. Oğlum ben çıplakmışım.
harbi mi? Oha senin çünkü şeyin yok.
Ha.
Kitin yok Aziz.
Na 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 na.
Sonra niye hemen ölüyorum, değil mi? <laughs> Aziz kardeşim. Hemen ortadan alıyorum gençler şeyleri, diamondları. Aa, adam falan şu an yok iş. Tamam.
Hop 8. 10 ol. Hadi 10 ol 10 ol. 10 tamam.
Tamamdır.
Çok güzel ya. Kendimi flash gibi hissediyorum nedense.
Aha değil mi kanka, çok hızlı böyle. Bir de kendini kontrol edemeyip aşağı düşen adamlar oluyor Aziz. Onlar çok komik oluyor. Dırı dırı. <laughs>
Ne? <laughs>
<laughs> Bir dakika, ben setimi tamamlıyorum abi. Hemen seti tamamlıyorum. Adamlara gidelim Aziz'cim. Hemen şöyle.
Kanka ben 17 tane et var bende. Ben artık sonsuza kadar yemek yemem.
Oo kardeşim. Oo, bir dakika.
Ayakkabımı da alıyorum. Benim setim bitti o zaman. I finish it.
Setim bitti mi? Ha, benim de bitti de kılıca ihtiyacım var ama benim de işte.
Yani iron set. Ha aynen benim de işte aynı şekilde.
4 tane 5 tane olsa o kılıç kaça alınıyor? 10 12 mi? Bakalım.
Oha, bir tane Golden Apple'a 10 diamond altın verdim demin. Birazcık üzüldüm şu an yalnız.
<laughs> Yalnız aa, karşı adam bir tane kalmış.
Aa!
Aziz.
Kanka kesin hile ban yedi.
Hile ban mı yedi acaba?
Bilmiyorum ki.
Videoda hile ban yemiş olabilir mi? Bir dakika.
Kanka ben bir saniye, benim önemli işlerim var.
Aşağıda yazıyor mu? Bir dakika. Yazmıyor herhalde Lucas.
Kanka Ayrek deyince korktu bence.
Aynen, adam bizden korkup oyundan çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle bir saniye.
Vallahi ya. Bu dünyaya bir daha gelmek olsam YouTuber olarak gelmek isterdim.
<laughs> Aynen. Kanka ben şey <laughs> bir dakika.
<laughs>
Şuradan 13 tane şey oldu. Kılıç yapıp bir de
Kanka bu adam hacker'dı galiba ya.
o adam mıydı hacker ya? O adam değildi.
Ya inşallah.
Şey kırmızı şey, siyah skinli mi?
Kanka evet.
Harbi mi? Kardeşim. Bir dakika o zaman. Bir dakika.
Bilmiyorum, renk körü değilsem kanka.
Aa, inşallah öyle değilsindir Aziz kardeşim. Bir dakika.
Kanka bakıyorum adama birazcık.
Ben o zaman şey yapayım. Yay da yapayım. Olur mu?
Hayda kanka vallahi yanlışlıkla geldim. Vallahi özür dilerim. Vurma bana abi abi.
Yemin et.
Abi kanka geliyor.
Alırız onu.
<laughs>
Sen rahat ol. Kanka geç kaç. O değil, o değil, o değil.
Kanka ben
Hile o değil kanka.
o değil mi?
O değil, o değil. Mavi skinli oğlum o. Ben sana sorayım siyah mı diye.
<laughs> Kanka siyahlıkları da var vallahi var.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Kolları siyah kanka.
<laughs> Şu an evet ben şey alabiliyorum. Yay alabiliyorum. Geliyorum Aziz kardeşim, bekle.
Biz hangi renkli? Turuncuyduk değil mi?
Hı, bir dakika, aynen.
Abi buradan nasıl alayım ben kontrolümü ya?
Oha, 20 mi? Ne yaptın kardeşim? 20'ye yay mı verilir ya? Hemen şuradan yayı alıyoruz gençler.
Vallahi biraz kazıkçıymış burası ya. Ben ilk defa oynuyorum bu arada arkadaşlar Speed'e.
Harbi mi? Kardeşim hemen şöyle bayağı bir aldım.
Vallahi.
Aziz kardeşim, şunları da istersen sen al. Yay falan yaparsan.
Ha, o yay yok ama.
Ya, yapamaz mısın? Bir dakika o zaman. Aziz, adamlara gidiyoruz kardeşim, hadi adama. Adama gidiyoruz yani, tek kişi zaten.
Kanka tamam hadi gideyim. Okum var ama <laughs> yayım yok. Adamı ok fırlatacağım artık.
Bir dakika kardeşim. Aha. Ben geçtim.
Tın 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 tın. Ben de geliyorum.
Adamı oyala.
Oyalayacağım kanka da yani ben daha.
Oğlum adamların yumurtası açık.
What the fuck? Bizden o kadar burada.
Nerede adam?
Kardeş merhaba.
Bye bye. Bye bye. Bye. Dur dur dur. Ah, okla okla. Hayır! Gitme internet. Son anda bir adam kaldı gençler.
Buna izin veremem. Bu videoyu atıyorum <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın. Son dakikada gitmesine izin veremem. Olmasın abi. Lütfen yapma ya. Buradan değerli yetkililere söylüyorum arkadaşlar. İnternetten bıktık artık. Yani ben size söylüyorum. Olamaz ya. Ya her Eggwars videosunda niye böyle olmak zorunda arkadaşlar? Son adamı öldürmeden neden internet gider? Bana bunu biri açıklasın. Son adamı öldürmeden bir internet neden gider? Al işte. Süper. Mükemmel, çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani böyle bir şey olamaz. Böyle hiç ben kabul edemiyorum böyle bir şey. Ya son adamı öldürmeden iki videodur neden benim internetim gidiyor ya? Ben o anı mı bekliyorsun kardeşim? Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.